Merhaba. Bugünkü derinlemesine dalışımızda bize ulaştırdığın kaynaklara, yani sendromik kraniosinostozlar gibi oldukça karmaşık bir konuya odaklanıyoruz. İlk bakışta tıbbi terimler biraz göz korkutucu olabilir belki ama amacımız bu durumu, yani kafatası kemiklerinin erken birleşmesini ve bunun sendromik olmasının ne anlama geldiğini senin için anlaşılır kılmak. Neden önemli, sonuçları ne? Hadi başlayalım.
Kesinlikle. Temelde olay şu. Kafatası kemikleri arasındaki sütür dediğimiz birleşme yerleri normalden çok daha erken kapanıyor. İşte buna kraniosinostoz diyoruz. Sendromik olduğunda ise bu kafatası sorununa vücudun başka yerlerindeki belirtiler de eşlik ediyor. Hani kaynaklarında işaret ettiği gibi biz burada sık görülen 5 tanesine odaklanacağız. Apert, Crouzon, Saethre-Chotzen, Muenke ve Pfeiffer sendromları.
Evet, kaynaklar genetik bağlantılara da dikkat çekiyor. Çoğunun otozomal dominant olduğunu belirtmişler. Yani hastalığın ortaya çıkması için genin bozuk kopyasının tek ebeveynden gelmesi yeterli oluyor sanırım.
Evet.
Ve sıkça FGRR gen ailesi adı geçiyor. Bu genetik temel, durumun neden bazen sadece kafatasıyla sınırlı kalmadığını da açıklıyor olabilir mi acaba?
Tam olarak öyle. FGRR genleri kemik gelişiminde rol oynuyor. Bu genlerdeki mutasyonlar hem kafatasını hem de bazen başka vücut kısımlarını etkileyebiliyor. İşin ilginç yanı bazı sendromlarda yüz ve kafa görünümü o kadar benzeyebiliyor ki ayırt etmek zorlaşıyor. İşte burada kaynakların vurguladığı kritik bir nokta devreye giriyor. Ayırıcı tanı için genellikle eller ve ayaklar bize yol gösteriyor.
Aa, ilginç. Nasıl yani?
Mesela Apert sendromunda parmaklarda tipik olarak kemikleri ve içeren yapışıklıklar, yani kompleks sindaktili varken, çok benzer görünebilen Crouzon sendromunda eller ve ayaklar genelde normal oluyor.
Evet.
Bu küçük detaylar teşhis için hayati. Gerçekten çok önemli.
Anladım. Peki bu kafatasındaki erken kapanmaların sonuçları sadece görünümle mi sınırlı, yoksa daha ciddi etkileri var mı hani fonksiyonel açıdan?
Görünüm tabii ki önemli ama asıl endişe, evet, fonksiyonel sonuçlar. Kafatası erken kapandığında hızla büyüyen beyin için yeterli alan kalmıyor maalesef. Bu durum kaynaklara göre çocukların yaklaşık üçte birinde kafa içi basıncın artmasına, yani intrakraniyal hipertansiyona yol açabiliyor.
Üçte birinde bayağı yüksek bir oran.
Evet, bu artan basınç beyin gelişimini olumsuz etkileyebilir ve maalesef tanısı her zaman kolay değil. Cerrahinin ana hedeflerinden biri de zaten bu basıncı düşürerek beyine yer açmak.
Anlıyorum, anlıyorum. Beyin gelişimi için alan yaratmak çok kritik o zaman.
Kaynaklarda bir de görme sorunlarından bahsediyorlar. O nasıl oluyor?
Evet, o da çok önemli bir konu. Özellikle her iki taraftaki koronal sütürlerin erken kapandığı durumlarda. Yani bikoronal sinostozda göz çukurları sığ kalıyor.
Hı hı.
Göz küreleri normal boyutta olduğu için dışarı doğru fırlakmış gibi duruyor. Eksoftalmus diyoruz buna.
Egzoftalmus, tamam.
Bu sadece bir görünüm sorunu değil tabii. Göz kapakları tam kapanamayabilir, lagoftalmus dediğimiz durum.
Evet.
Bu da korneanın kurumasına, hasar görmesine ve hatta ne yazık ki görme kaybına yol açabilir. Çok ciddi vakalarda göz küresi yerinden bile çıkabiliyor.
Hay canına. Bunlar gerçekten ciddi riskler. Peki tüm bu zorluklarla başa çıkmak için tıp ne gibi çözümler sunuyor? Tedavi süreci nasıl işliyor? Kaynaklar birden fazla ameliyattan bahsediyordu sanırım.
Tedavi kesinlikle karmaşık, uzun soluklu ve birçok farklı uzmanın hani birlikte çalışmasını gerektiren bir süreç. Genellikle ilk ameliyatlar bebeklik döneminde yapılıyor. Amaç dediğimiz gibi öncelikle kafa içi basıncını düşürmek ve beyne büyümesi için yer açmak.
Anladım. İlk hedef o.
Aynen. Bunun için kafatası kemiklerini yeniden şekillendirme veya kafatasını özel aletlerle kontrollü olarak genişletme, yani distraksiyon osteojenezi, mesela posterior fossa distraksiyonu gibi yöntemler kullanılıyor. Bu genişletme yöntemleri bazen daha az kesiyle daha fazla hacim sağlayabiliyor, daha avantajlı olabiliyor yani.
Anladım.
Daha sonraki yaşlarda genellikle 5-8 yaş civarında eğer varsa tabii, yüzün orta kısmındaki geriliği yani orta yüz hipoplazisini düzeltmek için daha büyük ameliyatlar gerekebiliyor.
Hı hı.
Lefort 3 gibi ameliyatlarla tüm orta yüz öne alınıyor. Bu hem o egzoftalmusu yani gözlerin fırlaklığını azaltıyor, hem varsa uyku apnesi gibi solunum sorunlarını çözmeye yardımcı oluyor, hem de tabii yüz görünümünü iyileştiriyor.
Çok yönlü bir etkisi var yani.
Evet. Bazen gözler arası mesafe çok açıksa hipertelorizm dediğimiz durum, bunu düzeltmek için farklı teknikler de uygulanabiliyor. Ama tüm bunlar dediğim gibi deneyimli bir kraniyofasiyal cerrahi ekibinin işi, çok özel bir alan.
Öyleyse bu derinlemesine incelemeden çıkarılacak ana fikirler şunlar gibi duruyor. Sendromik kraniosinostozlar, genetik temelli, sadece kafatası ve yüzü değil, bazen eller, ayaklar gibi başka sistemleri de etkileyebilen oldukça karmaşık durumlar. Tedavide asıl odak noktası fonksiyonları korumak, yani beyin gelişimi ve görme. Estetik düzeltmeler de önemli ama sanki biraz daha ikincil planda kalıyor, değil mi?
Kesinlikle, aynen öyle. Fonksiyon her zaman öncelikli. Ve şunu unutmamak lazım, bu sendromları anlamak için sadece kafatasına bakmak yetmiyor.
Eller, ayaklar, genetik testler, hatta bazen Muenke sendromunda olduğu gibi röntgende parmak kemiklerinde görülen özel şekiller, hani yüksük gibi görünümler, bu tür ipuçları doğru tanıyı koymak için çok değerli.
Anladım.
Tedavi süreci uzun ve sabır gerektiriyor. Birçok farklı tıp dalının işbirliği şart. Pediatri, beyin cerrahisi, plastik cerrahi, genetik, göz, hepsi bir arada çalışmalı.
Peki, tüm bu bilgileri sindirirken üzerinde düşünebileceğin bir soru bırakalım o zaman dinleyicilerimize. Bu çocukların hayat boyu süren, gerçekten zorlu tedavi yolculukları ve genetik anlayışımızdaki bu hızlı gelişmeler ışığında, gelecekte onların yaşam kalitesini daha da iyileştirmek için ne gibi yenilikçi tedavi stratejileri veya belki destek mekanizmaları hayal edebiliriz? Ne dersin?